Otomobil Tamirhanem'de merhaba arkadaşlar. Aracımız iki bin yirmi üç model Ford Focus. Aracımız işletmemize alt takım sesiyle başvurdu bize. Yaptığımız araştırmalar sonucu askı rotumuzun bozuk olduğunu gördük. Şu şekilde. Sesi de duyuyorsunuzdur şimdi. İki adet askı rotumuzu değiştirip arızamızı gidereceğiz. Evet arkadaşlar, askı rotumuzu sökeceğiz şimdi. Bozuk olduğu için, içten döndüğü için ayarlı pensele İlk önce biraz sıkmamız lazım onu. Evet arkadaşlar, eski askı rotumuzun bu şekilde şöyle boşluğu var. Şimdi
Ne haber bebeğim?
Evet arkadaşlar, askı rotumuzun montajını yaptık. Sesimiz giderilmiştir. Müşterimize hayırlı olsun. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen.